Hayatın zorlukları bazen hepimizi yoruyor ama dualar bize güç ve umut verir. Bu dua kalbine huzur getirecek. Biz de bu duaları sizinle paylaşmak için büyük emek veriyoruz. Destek olmak için kanala abone ol ve düşüncelerini bizimle paylaş. Şimdi birlikte bu güzel duaya kulak verelim.
Ey Yüce Rabbim, metin kaydırma sonu. Sen her zaman kullarının yanında, dertlerinde ve sevinçlerinde, acılarında ve umutlarında var olan, merhametinle kucaklayan sonsuz sevgini, ilahi kudretinle yansıtan Allah'ım, metin kaydırma sonu. Bugün kalbimdeki tüm sızıları, derin yaraları ve umut dolu dualarımı sana sunmak, senin yüce adını anarak yardımın ve şefkatinle sarılmayı diliyorum. Metin kaydırma sonu. Ey Rahman ve Rahim, senin sonsuz lütfunla bütün engelleri kaldıracak, her türlü sıkıntıyı, acıyı ve zorluğu aşmamı sağlayacak kudrete sahipsin. Şu an içimde, belki de dışımda hissedilen karanlık zamanlarda, senin nurunun yolumu aydınlatmasını, içimdeki tüm korku ve endişeleri silip, bana umut dolu bir gelecek armağan etmeni diliyorum. Allah'ım, kalbim derin bir sessizliğe büründüğünde, senin sonsuz aşkını, merhametini ve yardımını arıyorum. Her nefeste, her anımda senin varlığını hissetmek, senin adınla yükselecek bir inançla, karanlıkta bile parlayan bir ışık gibi yolumu bulmak istiyorum. Ey yüce Rabbim, senin izninle her türlü zorluğun üstesinden gelmeye, her acıyı dindirmeye ve umudu yeniden yeşertmeye niyetlenmiş bir kul olarak içimdeki tüm isyan ve çaresizliği sana teslim ediyorum. Allah'ım, senin kudretinle her şey mümkündür. Yardım etmek için can atan yüreğimi, sana açtığım bu kalbi, dualarımın her bir kelimesini kabul et. Her türlü sıkıntı ve dert anında sana yönelip sana sığınabilmem için bana yol göster. Yüreğimdeki derin sızılar, kaygılar, umutsuzluklar senin sevgi dolu rahmetinle silinsin, yerlerine umut, inanç ve mutluluk dolsun. Sen her zaman kolaylaştıran, dertleri kolaylaştıran, kalpleri ferahlatan, en zorlu anlarda bile elimden tutan yüce Allah'ım. Ey Rabbim, zorluklarla dolu bu dünyada her adımda senin varlığını hissetmek, seninle omuz omuza yürümek, yüreğimdeki tüm acıları, gözlerimdeki yaşları alıp götürmek için sana sığınıyorum. Sen her türlü güçlüğü aşabilecek kudretinle her derdin dermanı, her sıkıntının ferahlığısın. İnanıyorum ki senin yardımın en çaresiz anlarda bile umuda kapı aralar, kalplerimizi ferahlatır. Ey yüce Allah! Bana ve sevdiklerime güç ver, cesaret ver. Karanlık anlarımızı aydınlık yarınlara çevir.
Her anımda senin rahmetinle sarmalandığımı, her nefeste senin lütfunu hissetmeyi diliyorum. Kendi çabalarım yetersiz kaldığında senin yardımınla yeniden doğmak, güçlenmek, yeniden umut bulmak istiyorum. Allah'ım, senin her zerrenin ilahi bir planı vardır. Belki bugün zorlu bir sınavın eşiğindeyim. Belki de yarın umut dolu bir sabahın habercisi olacak bir müjde bekliyorum. Kalbimdeki tüm acılar, korkular, kaygılar senin kudretinle eriyip giderken ben de senin yolunda, senin izninle yeniden doğmak istiyorum. Ey Rabbim, senin yardımınla her türlü sıkıntı kolaylaşır, her dert derman bulur. Bana yardım et ki kalbimdeki tüm karanlıkları aydınlığa çevirebileyim. Her zaman senin yolunu izleyerek adım adım ilerleyebilmek için içimdeki korkuları, şüpheleri ve umutsuzluğu geride bırakayım. Senin varlığında, senin huzurunda tüm dertlerin ve sıkıntıların yerini huzur, ferahlık, umut ve mutluluk alsın. Allah'ım, senin adını anmakla başlar. Senin rahmetinle son bulan bu dua, kalbimdeki tüm yükleri hafifletip bana yeniden güç versin. Ey yüce Rabbim, her anımda seninle olmanın, senin yardımınla yeniden doğmanın umuduyla doluyum. Bana içimdeki yaraları iyileştirecek, gözlerimdeki yaşları dindirecek, umudumu tazeleyip beni karanlık zamanlardan aydınlık geleceğe taşıyacak bir güç ver. Sen her daim yardım eden, her daim merhametli olan yüce Allah'ım. Bu dünyada karşılaştığım her zorlukta senin izninle yeniden ayağa kalkmak, yeniden umutla dolmak, senin yardımınla yeniden var olmak istiyorum. Allah'ım, belki de yardımın için çağırdığım bu dualarım senin yüce hikmetinle, senin sınırsız merhametinle kabul olsun. İçimdeki tüm sıkıntılar, endişeler, acılar senin rahmetinle dinlensin. Bana en zor anımda bile senin adını anarken içimdeki korkuları yenecek bir iman, sabır ve güç bahşet. Sen, kalplerin sızısını dindiren, dertleri dermanıyla gideren yüce Allah'ım, lütfen bu duamı kabul et. Ey Rabbim, her gün senin lütfunun ve yardımının izinde yürümeyi diliyorum. Yüreğimde taşıdığım her umut kırıntısını, her hayal kırıklığını senin ilahi kudretinle altın değerine çevirmemi nasip et. Sen her şeyin en hayırlısını bilirsin. Kalbime, ruhuma, bedenime ve aklıma senin nuru dolsun, senin sevgisi işlesin. Bana her adımımda destek olan, yanımda yürüyen, acılarımı dindiren o yüce lütfunu ver. Allah'ım, senin yardımınla her türlü engeli aşacak, her zorluğu yenecek güce sahip olduğuma inanıyorum. Bana o inancı, o umudu ve o sarsılmaz bağlılığı ver ki, senin yolunda yürürken hiçbir güç, hiçbir acı beni durduramasın.
İçimdeki karanlık geceleri aydınlat. Gözlerimdeki yaşları gülümsemeye, kalbimdeki sızıları huzura çevir. Her an senin varlığını hissetmek, senin adını anarken yeniden dirilmek istiyorum. Senin yardımın benim için bir hayat ışığı, karanlık zamanlarda yolumu aydınlatan bir meşale olsun. Ey Rabbim, tüm yürekten, tüm canımdan sana yakarıyorum. Beni, bana yardım eden, içimi ferahlatan, yolumu aydınlatan o yüce merhametinle kuşat. Bütün dertlerim, sıkıntılarım senin adaletin ve merhametin karşısında eriyip gitsin. Bana en beklemediğim anda, en derin umutsuzlukta bile umut verecek, kalbimi iyileştirecek bir yardım indir. Sen her daim kolaylaştıran, dertleri hafifleten, acıları dindiren yüce Allah'ım. Lütfen dualarımı, yakarışlarımı, umutlarımı kabul eyle. Allah'ım, senin yardımınla her türlü zorluğun üstesinden gelebilmek, her engeli aşabilmek için bana güç ver. Bana yaşadığım tüm sıkıntıların ötesinde umut dolu bir yaşam armağan et. İçimdeki tüm kırgınlıkları, acıları, hayal kırıklıklarını silip yerlerine sevgi, huzur ve mutluluk koy. Her zaman senin rehberliğinde, senin izninle yürümek, her adımımda senin yardımını hissetmek istiyorum. Allah'ım, seninle yürürken hiçbir engel beni yıldıramaz, hiçbir acı kalbimi kıramaz. Ey Rabbim, kalbimde taşıdığım en derin umut senin izninle gerçekleşecek. Bana anında kabul olan o yardımın kapılarını aralayan, içimi ferahlatan, ruhumu güçlendiren bir lütuf ver. İmanımla, dualarımla sana yöneldiğim bu anlarda senin yüce rahmetinle her şeyin mümkün olduğunu hissediyorum. Bana yardım et ki her zor anımda, her karanlık gecemde senin nurunla aydınlanayım, seninle yeniden doğayım. Allah'ım, her ne kadar ben zorluklar içinde savrulurken senin yardımınla yeniden ayağa kalkacağıma inanıyorum. İçimdeki umut kırıntılarını senin kudretinle bir bütün haline getirmek, her zorluğun üstesinden gelebilecek bir iman kazanmak istiyorum. Bana o sarsılmaz inancı ver ki senin adını anarken, her türlü sıkıntı ve dertin gölgesinde bile senin varlığını hissetmekten asla vazgeçmeyeyim. Sen her zaman yanında olduğun, kalbimize huzur veren yüce Allah'ım, dualarımı kabul eyle, yardımını esirgeme. Ey Rabbim, hayatın her anında seninle olmanın, senin yardımınla yeniden doğmanın umuduyla dolu bu kalbimi sana açıyorum.
İçimdeki her sızı, her gözyaşı senin merhametinle dinlensin. Bana her zorluğun ardından gelen aydınlık bir sabah, her karanlık gecenin ardından gelen umut dolu bir şafak armağan eyle. Allah'ım, senin yardımınla her türlü engeli aşabilecek, her sıkıntıyı yenecek güce ulaşmak için bana yol göster. Son olarak, ey Yüce Rabbim, bu duayı içtenlikle, sevgiyle, umutla ve sarsılmaz bir inançla sana sunuyorum. Bana ve tüm kullarına en zor anlarımızda bile senin yardımınla yeniden doğabilme imkanı ver. İçimizdeki tüm korkular, şüpheler ve umutsuzluklar senin yüce merhametinle yer değiştirsin. Yerlerine sevgi, huzur, umut ve güç dolsun. Allah'ım, senin yardımınla her şeyin mümkün olduğuna inanıyor, bu inançla sana sığınarak dualarımın kabul olmasını diliyorum. Sen her daim yardım eden, dertleri dindiren, kalplerimizi aydınlatan Yüce Allah'ım. Lütfen bu dualarımı, içimdeki umutları, tüm sevdiklerimin dualarını kabul eyle. Metin, kaydırma sonu, amin.